AlpoKing kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün Kara Kemal ve AlpoKing bir kemer maçında karşı karşıya. Şu anda Charlie maçın nasıl geçeceğini anlatıyor ama Charlie'nin sesi bize gelmediği için duyamıyoruz. Az sonra ben size maçı anlatacağım. İlk sırada AlpoKing geliyor. Ve AlpoKing geldi. Maçımız şöyle olacak. Maç türü Extreme Rules, yani ekstrem kurallar. Aslında kural yok da diyebiliriz. Bu şova seyirci almadık çünkü maç çok tehlikeli geçecek. Nasıl yani? Şöyle çelik basamaklar, kendo stickler, beyzbol sopaları, belki bayloz nasıl deniliyor? Balyoz, neyse işte. Balyozlar, hani daha aklınıza bin bir türlü gelecek her ne varsa kullanılacak bu maçta. O yüzden seyirci almadık bu maça, tehlikeli olduğu için. Bir de kameramanlarımız da olmayacak bu maçta. Şu an buradalar ama maç başladığından itibaren drone ile çekmeye başlayacağız maçı. Kameramanlarımız gidecek. AlpoKing ringe girişini gerçekleştirdi. Şimdi rakibi Akıncı kemerinin sahibi Kara Kemal. Kara Kemal geldi. Allah. <laughs> Arkadaşlar ıslık sesi neydi öyle ya? <laughs> Hayaletler bastı şovu. <laughs> Vallahi hayaletler basmış. <laughs> Kara Kemal ringe girişini gerçekleştirdi. Selamını da verdi. İşte kemerimiz. Şimdi Charlie güreşçileri anons edecek ama Charlie'nin sesi bize gelmediği için ben onun yerine anons edeceğim. İlk sırada kemer için mücadele verecek kişi The Demon AlpoKing. Hayalet seyircilerde reaksiyonunu görüyorsunuz. Ve Alpo King'in rakibi, kemerini korumaya çalışacak kişi, Akıncı kemerinin sahibi Kara Kemal. Kara Kemal son bir kez baktı kemerine. Hakeme verdi kemerini. AlpoKing de son bir kez baktı kemere. Ve hakem kemeri gösterdi. Gong çaldı, maçımız başladı. AlpoKing bir jumping clothesline'la başladı. Bu arada geçen hafta olanlardan biraz bahsedeyim sizlere. Geçen hafta AlpoKing ve Kara Kemal bir rövanş maçına çıkmıştı. Çünkü 2 hafta önce Kara Kemal'in yaptığı kemer maçında AlpoKing karışmıştı maça. Ve galiba AlpoKing Kara Kemal'i yerle bir etmişti maç sonunda. Ondan sonra da bir sonraki hafta Kara Kemal Alpo King'le bir rövanş maçına çıkmıştı. Maç sonlarına doğru da ekranlar karardı ve Kara Kemal'in arkasından bir şeytan AlpoKing çıkmıştı. O gün de AlpoKing Kara Kemal'i yenince bu kemer maçı doğdu. Şimdi maçımıza dönebiliriz. AlpoKing bir combo Alpo King'den. Şu kombonun da hala ismine bakmadım he. <laughs> Gel gel diyor Kara Kemal'e. AlpoKing, Kara Kemal geldi. Kara Kemal'den Jawbreaker. İplere gönderdi Alpo King'i Kara Kemal. Spear. Üçüncü iplere çıktı. Kalkmasını söyledi Alpo King'e Kara Kemal. Crossbody kaçtı. Ringe girdi AlpoKing.
AlpoKing tekrardan ringin dışına çıktı. Kara Kemal çelik basamaklardan birini aldı. AlpoKing de çelik merdiven aldı. Ringe girdi AlpoKing, Kara Kemal. Kara Kemal'dan çok sırt, çok sırt ne? Çok sert bir darbe. Şimdi merdiveni aldı. Bir tane de merdivenle vurdu. Hakikaten konuşmayı unutmuşum. Şimdi Kara Kemal AlpoKing'i iplere gönderdi. Bir yumruk Alpo King'den. Merdivene gönderdi Kara Kemal AlpoKing. Spear fake. Alpo King'den bir fake. Kara Kemal'e spear kaçtı. Şimdi Kara Kemal AlpoKing'i köşeye gönderdi. Kara Kemal'den Bulldog. Tekrardan çelik basamakları aldı Kara Kemal. AlpoKing son anda kurtuldu. Sanırım Kara Kemal Alpo King'in üstüne atmayı denedi çelik basamakları ama atamadı. AlpoKing mükemmel bir aparkat. Oo, AlpoKing 3. iplere çıktı. Alpo King'den ne geliyor? Bir şey gelmedi. Kara Kemal'den bir tekme. Şimdi Kara Kemal'den Super Arm Drag. Kara Kemal 3. iplere çıkıyor şimdi. Kalkmasını söyledi Alpo King'e. Kara Kemal atladı, yetişemedi. Köşeye gönderdi AlpoKing Kara Kemal'i. Clothesline kaçtı. Arada bir hakem de kaynadı. Kara Kemal'den Skull Crushing finali. Tuşa gidiyor Kara Kemal ama hakemimiz yerde. Hakem kalktı. Bir. AlpoKing bir de atıyor. Orada hakem yere düşmemiş olsaydı muhtemelen Kara Kemal maçı bitirmişti. Çünkü bayağı 3'e kadar falan sayılmıştı orada galiba. Dirsek kaçtı. Alpo King'den bir sağ kroşe. Ardından da değişik bir arm drag. Oo, AlpoKing Superman Punch deneyecek. Alpo King'den Superman Punch kaçtı. Drop kick. Alpo King'i kaldırdı Kara Kemal. Merdivene gönderdi.
AlpoKing omuzlarını aldı ve Power Slam, merdiven kırıldı. Oho, AlpoKing işlememiş bile. Omuzlarını aldı Kara Kemal'i. Bu hareketin ismini bilmiyorum. Hatta ilk defa gördüm bu hareketi. Bir yumruk, bir clothesline, İplerden sektiği bir tane de jumping clothesline. Dışarı çıktı AlpoKing. Ringin altından bakalım ne alacak. Oo, masa aldı AlpoKing. Masayı ringe gönderdi. AlpoKing. Kara Kemal'i yere indirdi. Aldı masayı. Kurdu. Bakalım ne yapacak. Bir dirsek, bir diz. Bir tekme. Kaldırdı Kara Kemal'i. Masaya gönderdi. Jumping knee. AlpoKing Kara Kemal'i ters çevirdi. Masamız bug yüzünden düştü. AlpoKing'den swing. 2 tur. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tur döndürdü Kara Kemal AlpoKing ve en sonunda yere fırlattı. Tekrarını izliyoruz. Masayı tekrar aldı AlpoKing. Köşeye koydu. Kaldırdı Kara Kemal AlpoKing. Masaya gönderdi. Spear fake atmış AlpoKing. Gerildi. Spear. Başarısız. Oho. Kara Kemal son anda kurtuldu Spear'dan. Ve masa AlpoKing'in kafasında kırıldı. Şimdi Kara Kemal AlpoKing orta iplere koydu ve RKO. Tam da RKO değil aslında. Değişik bir hareket. Üçüncü iplere çıktı Kara Kemal. Knee drop. Masanın bir parçası da orada iplerde bug'a girmiş. Oyunumuzun bug'ları.
Kara Kemal bakalım ringin altından ne alacak? Oo, merdiven aldı. Dışarı kurdu Kara Kemal. Merdiveni çıktı ama anlamadım ne yapacağını. AlpoKing'den 3. iplerden belly to belly. Jumping clothesline. AlpoKing'den ne geliyor? Gene o ismini bilmediğim hareket AlpoKing'den. Şimdi 3. iplerde AlpoKing. Shooting Star Press, dizler çıktı. Kara Kemal Alpo King'i iplere gönderdi. Spear. Azdan merdivene geliyordu AlpoKing. Merdivene gelseydi çok kötü olurdu. Kara Kemal birden çıktı merdivenin tepesine. Anlamadım ne yapmaya çalışıyor Kara Kemal. Ringe gönderdi Alpo King'i Kara Kemal. Merdivenine de aldı. Onu da ringe gönderdi. Drop kick. Merdiveni aldı Kara Kemal. Alpo King'e vurdu. AlpoKing bir daha kalktı, bir daha vurdu. Üçüncü defa vurdu Alpo King'e merdivenle ve merdiveni bıraktı. Bu sefer de iplerde bir tane vurdu. O rampa yaptı Kara Kemal. Merdivenin dengesi bozuldu, merdiven düştü. Kara Kemal atlayamadı. Bir daha koydu. Oyunumuzun bug'ları, Kara Kemal atlayamadı. AlpoKing Kara Kemal'i yakaladı. Ringin dışına sürükledi. Shoulder attack. Oo, AlpoKing çelik basamaklardan birini aldı. Kara Kemal'e vurdu. Vuramadı. Kara Kemal kaçtı. Uf.
O neydi ya öyle? Kara Kemal beyin sarsıntısı geçirmiş olabilir. AlpoKing'den Running Power Slam. Kara Kemal beyin sarsıntısı geçirmiş olabilir burada. Bir daha vurdu AlpoKing sırtına doğru bu sefer. Şimdi bir tane kızılcık sopası çıkardı AlpoKing. Bir vurdu, Kara Kemal kurtuldu ama ikinciden kurtulamadı. Ringe girdi AlpoKing. Kimi selamladığını anlamadım ama birini selamladı. Bir tekme. AlpoKing balyoz çıkardı. Şey ne balyozu? Beyzbol sopası çıkardı. Bir vurdu. İki vurdu. Üçüncü de kurtuldu Kara Kemal. Jumping knee. Kara Kemal kızılcık sopasını aldı. Alpo King'e çok sert darbeler. Kalkmasını söyledi AlpoKing'e Kara Kemal. Beyzbol sopasını aldı. Of. Çok sert bir şekilde vurdu. Çelik sandalye çıkardı Kara Kemal. Alpo King'in tam dizine. Kara Kemal çileden çıktı. Kaldırdı AlpoKing'i. Ringe gönderdi. <laughs> Kara Kemal çileden çıktı. Sandalyeyi bacağına taktı ve ringimizde bug'a girdi. Orta iplere çıktı Kara Kemal, jumping knee. AlpoKing son anda kurtulmuş. Kara Kemal'den knee. Ne? Neck breaker. Heh. Alpo King'e bir tokat vurdu Kara Kemal. Bir tekme. Ardından da DDT.
Kara Kemal AlpoKing yere indirdi. Figure 4. Bakalım AlpoKing pes edecek mi? Oo, Kara Kemal bıraktı. Yetmez dedi Kara Kemal. Kaldırdı AlpoKing'i. İplere gönderdi. Clothesline. Kalkmasını bekliyor AlpoKing'in. Skull Crushing Finale. Tekrarını izliyoruz. Mükemmel bir Skull Crushing Finale Kara Kemal'den. Yalnız gözüme bir detay takıldı. AlpoKing'in boyaları akmıyor. Hani görüyorum boya olmayan yerlerde ter var. Ama boyalı yerleri hiç akmıyor AlpoKing'in. Şaşırtıcı. Kara Kemal'den mükemmel bir diz. O akan gibi görünen yerler zaten girişte de vardı. Çok takıldım niyeyse. Kara Kemal bir daha çıktı merdivene. Çok anlamsız. Astı AlpoKing'i ters bir şekilde köşeye. Bir tekme, AlpoKing yere düştü. Bir yumruk. Tekrar çıktı. AlpoKing de çıktı yukarı. Bir forearm Kara Kemal'den. Ardından da merdivenin üstünden Superplex. Tekrarını izliyoruz. Aslında Super Neckbreaker gibi bir şey olmuş bu. Tam Superplex değil. Ama yine de çok tehlikeli ve Kara Kemal bir şey olmamış, tamam. Ringin dışına yuvarlandı da bir şey oldu sandım Kara Kemal'e. Tuşa gidiyor. Yalnız ayaklarını iplere koydu. AlpoKing daha bir de attı. Merdivende bug'a girip düştü. Shoulder attack Alpo King'den. Superman Punch deneyecek AlpoKing. Alpo King'den Superman Punch.
Merdiveni aldı AlpoKing. Dışarı fırlattı. Bir tekme. Oo, AlpoKing Spear'a gidiyor. Alpo King'den Spear. Yine çok sert bir Spear Alpo King'den. Sandalyeyi aldı. Köşeye koydu. Sanırım düşündüğüm şeyi yapacak. Çaprazda, sandalyenin çaprazındaki köşeye gönderdi. Oradan da sandalyeye fırlattı. Sandalye 100 metre öteye gitti. Kara Kemal de öteki tarafa gitti. AlpoKing bir tane daha masa çıkardı. Ringe soktu. Kendi de ringe girdi. Bir tekme. Vurdu masayı AlpoKing. Kara Kemal'i kaldırdı. Topundan bir şey çıkar. Oo! Masayı yaktı AlpoKing. AlpoKing masayı yaktı. Big Boot Kara Kemal'den. Yumruk kaçtı, bir dirsek. Kara Kemal'i yanan masaya gönderdi AlpoKing. Aldı Kara Kemal'i AlpoKing. Powerbomb pozisyonunda yanan masaya powerbomb. Kara Kemal'in sırtı yanmış olabilir. 1, 2. Kara Kemal son anda attı. Bir an maç bitti sanmıştım. RKO denemesi başarısız. Shoulder attack kaçtı. Bir aparkat. Tekme kaçtı. Bir çelme. AlpoKing iplerden sekti. Kara Kemal havaya fırlattı. Alpo King'in boyu yaklaşık bir 2.23'tü galiba. Ve Kara Kemal'i de biraz daha yukarı fırlattıysa 3 metreden yere düştü Kara Kemal. Suplex. AlpoKing Kara Kemal'i boynundan yakaladı. İplere koydu. O kameramanlardan biri gelmiş. Kara Kemal'i aprona gönderdi. Suicide Spear. Mükemmel bir hareketti.
AlpoKing gibi birinin bu hareketleri yapması gerçekten mucizevi bir şey. Ringin ortasına çekti Kara Kemal AlpoKing. Tuşa gidiyor. Hakem de biraz gecikti. 1, 2, 3. AlpoKing kemeri kazanmayı başardı. İşte hareketlerini tekrardan izliyoruz. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. AlpoKing Kara Kemal'i yerle bir etti ve kemerin yeni sahibi oldu. Hakeme kemeri omzuna koymasını söyledi ve hakeme de bir burada kızgınlık gibi bir şey. AlpoKing birilerini selamlıyor ama anlamadım. AlpoKing ben kemeri aldım, isteyen gelsin herkesi deviririm dedi ve kemeri kazandı. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.